Nabi Avcı kimdir? Nabi Avcı sekiz Ekim bin dokuz yüz elli üç tarihinde Bilecik'te doğmuş, ODTÜ Siyasa-, Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunudur. İletişim profesörüdür. Anadolu Üniversitesi ve İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde iletişim felsefesi ve iletişim sosyolojisi üzerine dersler vermiştir. bin dokuz yüz doksan beş ve bin dokuz yüz doksan altı yıllarında Kanal yedi televizyonunda üç yüz altmış derece isimli bir program yapmıştır. Aynı dönemde Yeni Şafak gazetesinde yazarlık ve yöneticilik yapmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı'nda ve Başbakanlık'ta danışman olarak çalışmıştır. Başbakanlık Başdanışmanlığı ve UNESCO Türkiye Milli Komisyonu Başkanlığı görevlerini yürütürken iki bin on bir yılında AK Parti'den milletvekili aday adaylığı için bu görevlerinden istifa etmiştir. Kendisi yirmi dördüncü dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Eskişehir Milletvekilidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu Başkanı, Türkiye-Kanada Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı, Türkiye-Brezilya Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkan Vekili ve Türkiye-Almanya Parlamentolar Arası Dostluk Grubu üyesidir. yirmi dört Ocak iki bin on üç tarihinde yapılan kabine değişikliği sonucu Milli Eğitim Bakanı olmuştur.